Şahiner Apart Otel iki bin yirmi dört onuncu ayında işletmemizi açmış bulunmaktayız. Toplam on dört tane apartımız bulunmakta. on iki tanesi apart şeklinde, iki tanesi iki artı bir delüks oda şeklindedir. Havuzumuz var. Çocuk havuzu ve büyük havuz olmak üzere. Kahvaltı isteyen müşterilerimize apart olduğumuz için isteyen müşterilerimize kahvaltı vereceğiz. Akşamdan bir gün öncesinden alıp ertesi günü sabahleyin kahvaltılarını açık büfe şeklinde vermeyi düşünüyoruz. Bahçemiz var geniş bir şekilde. Orada verandamızda oturup havuz başında vakit geçirilebilir. Instagram, F-, Facebook, her türlü sosyal medyamız var. Google'da da var. Direkt telefon numarasından da ulaşabilirler. Diğer tatil sitelerine de üyeyiz. Turizm işletme belgemiz olan yeni bir tesis. Yeni bir tesis olmamız, her şeyimizin yeni olması müşterimizin memnuniyeti içindir.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Tekrar bekleriz. İyi günler dilerim.